Avrupa'da alkolizm ve alkol tüketimi çok önemli bir sorun. Hatta o kadar ki Avrupa'da her ülke bu sorunla mücadele etmek üzere farklı ve çok ilginç yöntemlere başvurmuş.
Bir Avrupa ülkesi olan İsveç'te alkollü içeceklerle ilgili devlet politikası nedir? İsveç'te alkol satışı ve tüketimi nasıl gerçekleşiyor? Alkollü içeceklerdeki devlet tekeli nasıl işliyor? Bu düzenlemeler hakkında İsveç halkı ne düşünüyor? Hepsi ve daha fazlası az sonra.
İsveç tarihinde alkol tüketimi çılgınca bir noktaya ulaşmıştır. Hatta o kadar ki insanlar alkollerini kendi evlerinde üretirken işçilerse maaşlarını alkollü içecek olarak alıyorlarmış. Peki bunun sebebi neydi acaba?
bin sekiz yüzlü yıllarda İsveç'te alkol tüketimi çılgınca bir noktaya ulaştı. Kişi başına alkol tüketimi yirmi üç litreye kadar çıktı. İsveçliler buna sebep olarak uzun ve soğuk geçen İskandinav gecelerinin depresif etkisini görmekteydiler.
I Sverige för länge sedan vi hade stort, alltså det är ett stort problem med att folk dricker för mycket alkohol. Och förr i tiden var det till och med så att folk fick som lön alkohol. Både de som jobbade eh, ute på landet på bondgårdar kunde få en del av sin lön i natura, och en del i brännvin och en del i mat. Och den där traditionen fortsatte sen också efter industrialiseringen. Så att arbetare också fick lön i brännvin. Och det där blev, det blev liksom en sån där arbetarstolthet att en, en duktig arbetare ska sköta sig. Och växte en nykterhetsrörelse i Sverige. Att man ska liksom inte kunna supa arbetarklassen under bordet. De ska vara nyktra, hederliga, skötsamma och respekterade medborgare.
bin sekiz yüz elli yılında çıkmaz hal alan bu soruna ilk müdahale Falun şehrinden geldi. Şehir sınırları içinde alkol satış tekeline sahip devlete ait yeni bir kurum kuruldu. Bunu diğer şehirler izleyince on sekiz yaşından küçüklere alkol satışı yasaklandı.
Birinci Dünya Savaşı sırasında alkol tekel kuruluşları alkol tüketimini üç ayda iki litreyle sınırlandırdı. O dönemde bekar insanlara ve evli kadınlara alkol satmak yasaktı. bin dokuz yüz yirmi ikide İsveç'te büyük bir referandum yapıldı. Halk referandumda alkolün tamamen yasaklanmasını değil ama kontrollü bir şekilde satılmasını onayladı. Bu referandumdan sonra ülke çapındaki bütün tekel kurumları birleştirilerek sistem kuruluşu anlamına gelen Systembolaget ismini aldı. Alkolü sistemli bir şekilde satmaya başlayan devlete ait bu kurum, İsveç'te alkollü içecek satma iznine sahip tek yerdir.
Systembolaget nasıl çalışır?
Systembolaget, we got four hundred and eighteen stores all over the country. And so that's the only place where you can buy alcohol.
Systembolaget haftanın belli günleri ve belli saatleri arasında satış yapmaktadır.
dokuz milyon İsveçli müşterisiyle Systembolaget, dünyanın en büyük içki alıcı ve satıcılarından biridir. Systembolaget sadece belli zamanlarda perakende satış yapabiliyor. Hafta içi sabah ondan akşam saat altıya kadar açık. Hafta sonuysa sadece cumartesi günleri sabah saat ondan öğleden sonra saat üçe kadar açık. Pazar günleri ise tamamen kapalı.
Like ten years ago, we didn't have it open on Saturdays as well, so we just started uh, Saturdays uh, opened up.
Mhm.
Uh, if you wanna buy alcohol at uh, Systembolaget, you have to be twenty years old.
Oh, this is very interesting.
Uh, so, yeah, and but if in Sweden, if you wanna go to a restaurant, that's then you only have to be eighteen. But at Systembolaget, it's twenty. Uh, then it's that's most of, you know, we, we care about people's health, and we don't want people uh, under twenty to, to, to buy.
Okay. Mm-hmm.
So that's, we want them to be healthier. We sell to ev-, ev-, everybody, um, but if you have, if you've been drinking like, uh, early in the morning and we can see that you're drunk, we're not allowed to sell.
Okay.
Uh, and if you, um, if you like if come to our store with a friend who's not, and, and if you're not eighteen or maybe nineteen, and we can see that you, if you're twenty and she's nineteen and you uh, buy to her, then you can't buy either.
Okay. Mm-hmm.
So we
Systembolaget alkol satışında bazı kuralları takip ediyor. Altılı paketler halinde satmak gibi çoklu alımları teşvik edecek pazarlama yolları kapalı. Bunun yanında her tür promosyon da yasak.
Uh, not allowed to do ads in the newspapers or T V for special products. Oh, It's always the producers who do the who do the ads. Mm-hmm. Systembolaget never does it. But ev-, every time they have to like do ads in newspapers or T V, mm-hmm. that's they always have to be a sign that says that alcohol is, is dangerous for your body, and, and so and so alcohol is a, it's a it's a yeah a dangerous drug. Mm-hmm. So um, that's always have to be in the ads and so.
Burada hiçbir ürün buzdolabında muhafaza edilmiyor.
Why your products aren't um, in the fridge?
People to go inside and oh, just feel like I, I want a cold beer or a cold glass of wine, because it's all about health, and, and uh, we want to sell alcohol until like dinners and do the both, uh, uh, find good uh, solutions for your dinner at home. We don't want people just to, to go from here and sit in the park to uh, have a, like ten cold beers or anything.
Det är fortfarande så att spriten åstadkommer väldigt mycket skada. Folk blir sjuka, folk, familjer blir förstörda. Så att man försöker hämta igen en del av de pengarna som spriten orsakar genom att ha hög skatt på sprit så att staten får in pengar. För sjukvård, för socialvård, för sånt som spriten.
Kuruluş, yirmi yaşının altındaki hiç kimseye alkollü içecek satmıyor. Bunun yanı sıra eğer alkol alacak kişi hali hazırda alkollüyse ve davranışlarından belli oluyorsa kasiyer alkol satmama hakkına sahip. yirmi beş yaşın altında gösteren herkese de kimlik sorma mecburiyetleri var.
Ruhsatı taşıyan sorumlu kişi de tamamen tertemiz olacak. Yani işte kriminal olmayacak, sicili olmayacak, bunlar hep araştırılır. Borcu olmayacak falan, vergi borcu olmayacak. Bu tür şekillerde anca verilir ve bu denetlenir. Birinci yıl bir geçici verilir. Bir, bir yıllık deneme, deneme süresidir. Ondan sonra üç yıllık permanent dediğimiz süresiz uzatılır. Yani içki ruhsatı veren makam zaten içki ruhsatı verdiği zaman sıcak yemek şart getiriyor. Hatta daha ileri gideyim. Bundan on on iki yıl önceye kadar da senin yaptığın satışın, cironun belli bir yüzdesinin yemek olması lazımdı. Yani şudur aslında mesele o. Alkolün insanları sarhoş etmesi amacı değil. Burada bir sosyal bir olaydır. İnsanlar işte eğlenecek, eğlenecek. Yani yemek yersen aç karnına bunu belki daha da indirir bu şeyi, olayı, bu alkolün etkisini. Onun için yemek şartını getiriyor. Yani insanlar sadece buraya içmeye, sarhoş olmaya gelmeyecek burada.
Kuruluş iki binden fazla çeşitle fiyat ve kalite açısından çok düşük olmayan ya da çok yüksek olmayan ürün yelpazesiyle birçok İsveçliyi fazlasıyla tatmin ediyor. Eğer raflarda arayıp da bulamadığınız bir ürün varsa bu ürünü getirmekle mükellefler.
Vatandaşın uygulamalar hakkındaki düşünceleri nelerdir?
Many Swedes are, are um, satisfied with the Systembolaget.
Uh, many different kinds of liquor and beer and stuff. It's not like, it's like a library for liquor.
Wow.
Uh, I think, because if you go to Denmark, it's like more <clears throat> the, the different uh, liquors that people drinks the most. So they sell, because they're selling the, the most.
What are you thinking?
Uh, I don't drink uh, a lot of alcohol, so it's okay for me. I don't have a strict opinion about that.
Mm-hmm.
<laughs>
Okay.
I don't, I don't think that the Systembolaget is making the people drink less, because instead of uh, maybe buying one bottle of wine, they think, oh, I have to buy everything now because otherwise the whole weekend I can't buy. So they buy four bottles instead, and when they have four bottles, they drink four bottles, and then, yeah.
Well, there's two types of fun in Sweden. The fun with drinking and the fun without drinking. And the fun without drinking is harder than the fun with drinking. But, you know, it's like it's more fun when you don't drink because you remember it and you're feeling it.
Alkolle problemi olan insanların devletin de külfeti vardır. Bu başka ülkeler gibi bedava değil. Bir de onların tedavi merkezi vardır. Hepsi sonuçta işte devletin bütçesinden, vergi verenlerin cebinden çıkıyor. Yani bunu düzenlerken işin o tarafını da düşünmek lazım. Sadece tek başına ben içerim, bana kimse karışamaz ya bu benim sorunum diyemezsin. Bu toplumsal bir olaydır. Yarın bu adam hasta olduğu zaman e bunun bir de tedavisi vardır. Kim üstlenecek? Bunu devlet üstlenecek. E nereden gelecek para? E vergi verenlerden gelecek tabii. Dışarıdan nerede gelmiyor. Dolayısıyla bu bir bütündür yani.